SendeKodYaz.
SendeKodYaz programlama ve robotik kodlama eğitim kanalından herkese selam ve sevgiler. Arduino dersleri kapsamındaki bir önceki eğitimimizde DC motorlarla ilgili tüm teknik bilgileri sizlere anlatarak örnek bir proje gerçekleştirmiştik. Bu dersimizde ise servo motor seçimi ve servo motorun teknik özelliklerini inceleyeceğiz. Servo motorlar Arduino başlangıç seti içerisinde yer almamaktadır. Ancak Arduino Süper Başlangıç Seti ve Arduino Proje Seti içerisinde bir adet SG90 model servo motor bulunmaktadır. Servo motor çeşitlerini incelediğimizde Tower Pro SG90 RC Mini 9 gram ağırlığındaki servo motorun 13.90 TL olarak fiyatını görmekteyiz. Az önce de bahsettiğim üzere süper başlangıç seti ve proje seti içerisinde bu motor mevcut. Ancak projelerimizde daha farklı performans özelliklerine sahip motorlara da ihtiyaç duyabiliriz. Bu motorların seçimini yaparken hangi kriterlere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu eğitimde tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Servo motorların fiyatlarını analiz edecek olursak 13.90'dan başlayarak gördüğünüz üzere 385 TL'ye kadar giden çeşitli bant aralığında fiyatlara sahip servo motorlar mevcut. Bizler geliştireceğimiz projeye uygun servo motor seçimini yapmak için elbette motorun çalışma prensiplerini ve özelliklerini bilmek zorundayız ve bu eğitim neticesinde de bu bilgilere sahip olacağız. Gördüğünüz üzere sürekli dönebilen servo motorlar mevcut. Yine servo motorların dijital ve analog modelleri var. Gördüğünüz gibi bu analog model bir servo motorken burada gördüğümüz dijital bir servo motor. Peki analog servo motor nedir? Dijital servo motor nedir? Bunları bilmemiz gerekiyor. Yine servo motorun torku, hızı hangi anlamı ihtiva eder? Bunları da bilmemizde fayda var. Örneğin bir servo motorun özelliklerini incelediğimizde birçok argüman karşımıza çıkıyor. Ve bu argümanların hangi anlama geldiğini bu eğitim içerisinde birlikte öğreneceğiz. Robotistan üzerinden yapacağınız alışverişlerde SendeKodYaz indirim kodunu kullanabileceğinizi daha önce defalarca belirtmiştik. Bu indirim kodu ile sürekli geçerli %5 indirimli olarak alışverişlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi zaman kaybetmeden servo motorlarla ilgili teknik bilgileri anlatmaya başlayalım. Servo motorun tanımını yapacak olursak, servo motorlar 0 ile 180 derece arasında 1 derecelik hassasiyetle dönebilen bir DC motor türüdür. Genellikle servo motorlar tam tur dönmese de 360 derece yani tam tur atabilen servo motor modelleri de mevcuttur. Servo motorları projelerimizde yönlendirme, itme ve çekme mekanizmalarında ayrıca hassas açılı işlerde kullanacağız.
Burada servo motorla geliştirilmiş örnek bir robot kol projesi görmekteyiz. Bu robot kolun tüm hareketleri servo motor aracılığıyla yönetilmektedir. Buradaki tutma mekanizması, yine kolun yukarıya aşağıya inmesi veya dönmesi kendi etrafında servo motorlarla yapılmaktadır. Ve buradaki potansiyometreler yardımıyla da servo motorların kontrolü mümkün olmaktadır. Yine bu proje uzaktan kumanda ile de kontrol edilebilecek özelliktedir. Şimdi en önemli kısım olan servo motorun iç yapısını teknik olarak incelememiz bizler için faydalı olacaktır. Servo motorun iç yapısı şu anda sol kısımdaki resimde gördüğümüz üzeredir. Servo motorumuz bir DC motor türüdür şeklinde az önce yorumumuzda belirtmiştik. Servo motorumuz içerisinde bir DC motor vardır. Bu DC motor çeşitli dişli mekanizmalarına bağlıdır. Ve servo motorun dişli mekanizmalarının hareketi yine potansiyometre ile kontrol edilmektedir. Yine servo motorun başlık kısmına projemizde kullanacağımız türde çeşitli başlıkları da ekleyebiliriz. DC motorumuz hareket ettikçe dişliler aynı zamanda potansiyometremizde hareket eder. Ve potansiyometremiz dönüş miktarını bu şekilde ölçer. Yine DC motor içerisinde bir motor sürücü ve kontrol devresi mevcuttur. Bu genellikle servo motorun alt kısmında yer alır. Yani servo motoru kullanırken ayrıyeten herhangi bir elektronik aygıt bağlamamıza gerek kalmaz ve motor sürücüye de ihtiyaç duymayız. Çünkü servo motorların içerisinde zaten bir motor sürücü ve kontrol devresi mevcuttur. Motorun bulunduğu pozisyonla ayarlamak istediğimiz pozisyonu bu motor sürücü ve kontrol devresi karşılaştırır ve motorun sürme işlemini ve çalışma işleminin şeklini belirler. Dolayısıyla potansiyometre ve motor sürücü ve kontrol devresi birbiriyle etkileşim halinde çalışarak motorun o anki konumuyla ayarlanmak istenilen konumunu karşılaştırarak motorun hareketini gerçekleştirir. Buradaki dişliler DC motorun dönüş hızını yavaşlatır. Bu da hassasiyetimizi artırır. Ayrıca motorun gücünü de dişliler sayesinde artırmış oluruz. Bu sayede de yönlendirme, itme ve çekme mekanizmalarında ihtiyaç duyacağımız torku dişliler yardımıyla elde ederiz. Servo motor seçimi yaparken dikkat etmemiz gereken kriterler var. Projelerimiz için servo motor seçimi yaparken servo motorun boyutları oldukça önemli. Yine az önceki görselde anlattığımız dişli yapısına da dikkat etmemiz gerekiyor.
Aynı zamanda elektronik çalışma prensibi, çalışma voltajı ve motor türüne de servo motor seçimi için dikkat etmemiz gerekiyor ki projelerimizi sağlıklı bir şekilde gerçekleştirebilelim. Servo motorla yapacağımız bir diğer projede model uçak yapımı projeleri olabilir. Model uçak yapımı esnasında da kanatçıkların kontrolü, yine arka kısmındaki uçağın arka kısmındaki kanatçık kontrolü ve dümen dediğimiz uçağa yön verilmesinde etkili olan materyalin de kontrolünü servo motorla yapabiliyoruz. Burada da projenin çiziminin içeriğini görmekteyiz. Gördüğünüz üzere kanatçıklarda servo motor, yine arka kanatçık ve dümen kontrolünde de burada servo motor kullanılabiliyor. Yani az önce de bahsettiğim gibi servo motorlar Arduino ile geliştireceğimiz birçok hareketli projede bizlere yardımcı oluyor. Peki servo motor yaparken hangi kriterleri göz önünde bulundurmalıyız? Boyut burada önemli. Örneğin model uçak yapımında çok büyük servo motorları kullanamayız. Tabii ki uçağın boyutu çok büyükse bu olabilir ama standart bir model uçak yapımında çok büyük servo motorlar yerine daha küçük ve torku yüksek modelleri tercih edebiliriz. Boyutlarda nano, mikro, mini, standart ve jumbo boyutlar mevcut. Bunların gramajlarını görmekteyiz. Nano 2 ile 5 gram arasında. Projelerimizde sıklıkla kullanacağımız mikro türdeki servo motor 6 ile 15 gram aralığında. En büyük jumbo türü motorlarda %250 gram ağırlığına sahip. Yine dişli yapısı oldukça önemli. Plastik, karbonit, metal. Burada metal dişliler çeşitli alaşımlardan da oluşuyor. Alüminyum ve benzeri bileşenlerle metal dişliler elde edilebiliyor. Yine çelik ve titanyum dişli yapısına sahip servo motorlar mevcut. Burada eğer servo motorumuzu projemizde çok sık kullanacaksak aşınmaları engellemek için plastik yerine metal modelleri seçebilirsiniz. Titanyum burada en güçlü dişli yapısını bizlere sunuyor. Yine elektronik yapıyı inceleyecek olursak analog servo motorlar var. Bir de dijital servo motorlar var. Burada da analog servo motorların enerji tüketimi daha az, dijital servo motorların ise enerji tüketimi daha fazla. Ancak dijital servo motorlar hem daha hassas ölçüm yapabiliyor, hareket sağlayabiliyor, hem de dijital servoların da tepki süreleri daha hızlı. Yine bu da dikkat edeceğimiz hususlardan birisi. Yani model uçak, drone ve benzeri eğer açı gerektiren projeler gerçekleştirecekseniz anlık tepkilere ihtiyacınız varsa burada dijital motorlar tercih edilebilir. Ancak dijital motorların da fazla enerji harcıyor olması burada dezavantaj oluşturulabilir. Motorların çalışma açısından bahsetmiştik. Genellikle 0 ile 180 derece arasında çalışan servo motorlar 120 ile 140, 180 ve 360 derece çalışabilen modellere sahip. Voltaj yine projelerimizde servo motor seçimi yaparken oldukça önemli bir bileşen. 4.8 ila 6.8 volt arasında, yine 4.8 ile 8.4 volt arasında, 11.1 ile 14.8 volt arasında çalışan servo motorlar mevcut. Ve bu gerilimin çok daha üstünde çalışan servo motorlar da mevcut. Ancak genelde çok yüksek voltajlı çalışan servoları Arduino projelerimizde tercih etmeyeceğiz. Yine voltaj türümüz önemli. Ancak bizim kullanacağımız servo motorların tamamı DC, yani doğru akım servo motorlar. AC servo motorlar zaten endüstride, fabrikalarda kullanılıyor. Yine motor türümüz önemli. Çekirdeksiz DC motora sahip servo motorlar var. Bunlar hafif, çabuk tepki veriyor ve yumuşak harekete sahip. Fırçasız modeller var. Bunların da yüksek güç ve verimliliğe sahip olduğunu belirtelim. Şimdi de servo motorların torkundan bahsetmek istiyorum. Servo motorun buradaki motor miline bağlı çubuğun kaldırabileceği maksimum yüke tork diyoruz. 1 santimetrelik çubuk kaç kilogram kaldırma kapasitesine sahipse motorun torku odur. Örneğin piyasada en çok satılan Tower Pro SG90 RC Mini servo motorun torku 1.8 kilogramdır. Burada 1 santimetrelik bir çubuğu bu servo motora bağlarsak o çubuğun kaldırma kabiliyeti 1.8 kilogram oluyor. Çubuğun uzunluğu arttıkça fizik kurallarından da bildiğimiz üzere kaldırma kuvveti azalıyor. Örneğin 10 santimetre bir çubuk kullanırsanız burada mekanizmanızda 10 santimetrelik materyal kullanırsanız 1.8 bölü 10 180 gram seviyesine kaldırma kuvveti düşüyor. Yine burada da bunun örneğini sizlere anlatmak üzere bir görsel kullandım. Örneğin servo motorumuzun torku 20 kilogramsa 1 santimetrede bu 2 santimetreye çıkarsa 20 kilogram bölü 2 10 kilograma düşüyor kaldırma kuvvetimiz. 3 santimetreye çıkarsa da 20 kilogram bölü 3'ten 6.66 kilogram seviyesine kaldırma kuvvetimiz düşüyor. Şimdi dijital servolarla analog servo motorlar arasındaki farklılıkları birlikte incelememizde fayda var. Dijital servo motorlar muadili bir analog servo motordan 10 kat daha hızlı ve 3 kat daha yüksek torka sahip. Dolayısıyla hız ve tork bizim için çok önemliyse dijital servo motorları kullanabiliriz. Dijital servo motorlar çok yüksek frekansta çalıştığı için daha hassas. Aynı zamanda bu servo motorların programlanabilme özellikleri de mevcut. Dijital servo motorların analog servo motorlardan tek dezavantajı yüksek enerji harcamaları.
Analog servo motorlar ise düşük enerji tüketimiyle ön plana çıkıyor. Birçok projede analog servo motorlar bizim ihtiyacımızı karşılayacaktır. Ancak profesyonel, çok ileri seviye projelerinizde dijital servo motorlara geçiş yapmanız gerekebilir. Dijital servo motorların enerji gereksinimlerini kuru piller karşılamaya yetmiyor. Bu yüzden lipo pillerden faydalanmamız gerekiyor. Şimdi dijital ve analog bir servo motor örneğini karşılaştırarak aradaki farklılıkları daha net bir şekilde analiz edelim. Hightech firmasının dijital bir motor örneği ile analog bir motor örneğini burada karşılaştıracağız. Çalışma voltajlarını incelediğimizde üstteki HS1100WP modelinin çalışma geriliminin 11.1 ile 14.8 volt arasında değiştiğini görüyoruz. Alt kısımdaki HS750HB modelinin ise çalışma voltajı 4.8 ile 6 volt arasında değişiyor. Dolayısıyla neredeyse 3 kat daha fazla dijital servo motor burada enerji harcıyor. Hız olarak baktığımız zaman servo motorların hızında 60 derecelik açıyı ne kadarlık sürede aldığına bakılır. Dolayısıyla hız burada 60 derecelik açının ne kadar sürede alındığını ifade eder. Dijital servo motor 0.26 ile 0.19 arasında 60 derecelik açı hareket edebiliyor. Alttaki analog motorumuz ise daha yavaş olup 0.28 ile 0.23 arasında değişen hıza sahip. Az önce de bahsettiğimiz gibi dijital servo motorlar muadili bir analog servo motordan 10 kat daha hızlı ve 3 kat yüksek torka sahip demiştik. Tabii ki muadili kelimesi burada önemli. Yani aynı fiziksel özelliklere sahipse 10 kat daha hız ve 3 kat yüksek torka sahip. Öyle modeller görürsünüz ki bu aradaki farklar çok da olmayabilir. Maksimum torka baktığımız zaman dijital olan model santimetrede 84 ile 110 kilogram kaldırma kapasitesine sahip. Bakın ne kadar güçlü olduğunu motorun anlayabiliyoruz buradan. Yani motor başlığına 1 santimetrelik bir materyal bağladığınızda ve o motora 100 kilogram dahi bağlasanız bu motor kaldırabilecek güçte. Alttaki motorumuz ise santimetre başına 11 ile 13.2 kilogram arasında kaldırma kuvvetine sahip. Yani dijital servo buradan analog olan modelden 10 kat daha hızlı. Şimdi dijital servo motorumuzun boşta, yani yük olmadığında devreden çektiği akım 130 mA. Analog servonun ise yalnızca 8 mA. Yani analog servo motorların en önemli özelliği düşük enerji tüketimine sahip olması.
Yüksüz çalışma akımı 1300 mA iken buradaki motorumuzun yüksüz çalışma akımı çekişi 250 mA. Servo motorların hem dijital hem de analog modellerinin su geçirip geçirmeme özelliklerinde olduğunu burada belirtelim. Yani bir sualtı projeniz, sualtı aracınız varsa bunu geliştirmek üzere çalışma yapıyorsanız tabii ki su geçirme özelliğine sahip, su geçirmeyen bir model tercih etmeniz gerekiyor. Analog servolardan da su geçirmeyen modeller var. Yani bu su geçirip geçirmeme özelliği dijital ile analogun arasında bir fark değil esasen. Her iki motorun da bu gereksinimi karşılayan modelleri mevcut. Analog ve dijital servo motorların arasındaki farklılıkları analiz ettikten sonra şimdi uzaktan kumandalı projelerimizde kumanda ile kontrolü nasıl gerçekleştireceğimize ilişkin bazı detayları sizlere anlatmak istiyorum. Önceden de bahsettiğimiz üzere hobi servo motorların genel uygulaması radyo kontrollü araçların yönlendirmesi içindir. Yani dünyada ilk kez servo motorlar RC projelerde kullanılmış. Burada alıcı verici kumanda setini görmekteyiz. Bu kumanda seti sayesinde herhangi bir komut yazmadan ve Arduino gibi bir mikrokontrolcüye ihtiyaç duymadan servo motorlarımızı kontrol edebiliriz. Solda kumandamızı, sağ kısımda da alıcıyı görmekteyiz. Bu set 6 kanal özelliğine sahip. Yani 6 farklı motoru bu kumanda setiyle kontrol edebiliriz ve herhangi bir komuta da ihtiyaç duymayız. Tüm kumanda setlerinin alıcılarının pin yapısında üçlü bağlantılar mevcut. Dolayısıyla servo motorumuzun da 3 pini çıkış olarak tanımlıydı ve sıralaması da standart olduğu için servo motorda bu pinlerin doğrudan bu kısımlara servo motorumuzu bağladığımızda ve gerekli olan enerjiyi de sağladığımızda kumandadan servo motorumuzu yönetebiliyoruz. Bunun için herhangi bir kod yazmaya ihtiyaç duymadığımız gibi herhangi bir Arduino gibi karta da ihtiyaç duymuyoruz. Dolayısıyla robot kol projelerinizde, model uçak projelerinizde veya uzaktan kumanda ile kontrol edeceğiniz endüstriyel projelerde bu kumanda setlerini de kolaylıkla kullanabilirsiniz. Yine alt kısımda alıcıya bağlanmış 3 farklı servo motorun kontrol edildiğini görüyoruz. Servo motorlar için ve alıcı için gerekli enerji buradaki lipopille sağlanmış durumda. Aynı zamanda bu kumanda setiyle hem servo motoru hem DC motorlarınızı birlikte kontrol ederek bu motorların komplike olarak kullanıldığı projeler geliştirebilirsiniz. SendeKodYaz programlama ve robotik kodlama kanalında bir eğitim videosunun daha sonuna geldik. Arduino dersleri eğitimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Yeni eğitimlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Yeni eğitim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
SendeKodYaz.